Şey yaptılar. Hapishaneye götürdüler Buca cezaevine. O iş unutuldu. Evlerde kitaplar kitaplar baktılar falan. Girdik şimdi içeri. İçeride de bazı hadiseler var. Şimdi içeri girince bu dedi ki ben dedi şimdi hocam hocam herkes buyurun hocam diyorlar ona. Halbuki oradaki on on beş kişinin içinde en az Risale okuyan da o yeni geldi daha ayrancılara. Daha şey yapmadı, fazla derslere gelip gitmiyor.
Oğlum geride dur bakayım.
Şimdi hoca herkes onu şey yapıyor. Hocam dedik şimdi herkes bana hocam hocam diyor. Şimdi öğlen iki namazlandı ben imam olayım dedi. Ama dışarıdan okunacaklar da dedi. Sabahta akşamda dedi dışarıdan okunacaklar dedi. Siz idare edin dedi. Şimdi dedi böyle e, tamam dedik biz bunu böyle idare ediyoruz. Şimdi ikinci kattan bir grup geldi. Biz en alt kattaydık hapishanede. Geldiler hocam dediler bir sualimiz var. Akşam buyur dediler seni soracağız falan. Tamam dedi, liste hazırlamışlar. Gelelim dedi. Dedi benim de Ahmet İnci diye bir kardeş var. Ona dedi siz gelin. Onlar benim sakallı hoca zannediyor. Ben sizi gösterir çekilirim kenara dedi. Çıktık şimdi o yukarı oturdu öne. Biz yarım sağ yarım sol böyle elimizi böyle tutuyoruz. Şeyhin yanında talebe gibi. Sorun bakalım dedi bu. Şimdi açtı. Birinci şey sual şu. Ya biz dedi Müslümanlığı bir tane biliyoruz. Kimi şimdi ben Nurcuyum diyor, kimi Süleymancıyım diyor, kimi Kadiri, kimi Uşaki, kimi şey Nakşibendi, yani bütün tarikatları şey yazmış. Bu ne dedi böyle parça parça İslamiyet? Faruk dedi siz dedi beni bunun için çağırdınız dedi. Evet birinci sualimiz arkada. Ya biz bu kadar mektep medrese gördük. Böyle basit şeyler için beni çağırma. Talebeli halle Musa anlat şunu ya dedi. Ya bu kadar mektep medrese gördük dedi ya basit şeyler için ben ne çağırıyorsunuz?
İçinden içinden çıkamaz halbuki.
<laughs> Talebe dedi anlatın onu dedi ya. Musa anlat şunu dedi, çekildi kenara. Ben dedim ki şimdi kardeşim dedim. Sor bakalım bir daha sordu.
Başka sorunuz var mı?
Dedim bakın. Burada dedim bir hususu işte tabii onlar üniversite talebeleri falan esrardan mesrardan gelmişler neyse. Şimdi dedim ki ben kardeşim dedim bakın burada e, gaye ile vasıtayı şaş- karıştırmayacaksın dedim. Gaye ile vasıtayı karıştırırsan bu işin sen çıkamazsın. Mesela biz burada kaç kişiyiz dedim? otuz kişi. otuz kişi gaye edindik ki İzmir'e gideceğiz. Tamam mı? Sen de İzmir'e gideceksin, o da anlaştık mı? Tamam anlaştık. Ama vasıtalarımız değişik olabilir. Kimi otobüsle gider, kimi kamyona, kimi taksiyle, kimi de yayan gider dedim. Mühim olan nedir? İzmir'e gitmek. Gaye bir. İşte bu saydığın cemaatlerin hepsinin gayesi İslamiyettir. Hepsini oraya çağırdı ki onun peygamberi ne de Muhammed der.
Elhamdülillah.
Kıble ne der? Kabe der. Kitabı ne? Kur'an der. Onlar gayede birdir. Yalnız kimi Süleyman Efendi'nin dediğinde, kimi Bediüzzaman'ın, kimi şunu bunun. Gayesi birdir dedi.
Bir de yolları da ayrıdır. Mesela adam İzmir'e girecek. Kimi Aydın yolundan İzmir'e girer, kimi Kemalpaşa yolundan, kimi şey yolundan girer. Yani mecbur değil illa bir yoldan girmek.
Uşak'tan gelir.
Mühim olan İzmir'e girmektir. Bu iki. Üçüncüsü dedim. Bugün devletin ordusu var. Ordunun gayesi nedir? Memleketi iç ve dış düşmanlardan korumaktır. Ama bak havacısı var, deniz askeri var, değil mi? Piyadesi, süvarisi. Aynı işte Müslümanlar da böyledir dedim yani. Tamam dedi bu. İkinci suale geçti. İkinci suali şeytanı kim yarattı? Her şeyi yaratan Allah yarattı dedi. Peki dedi şeytanı Allah niye yarattı? Bak biz şeytana uyduk dedi, hapse düştük. E şeytan olmasa biz günah, bir suç işleyip hapse gelmezdik. Yani bir nevi bizim dedi suç işlememize Allah sebep olmuyor mu dedi. Yok dedim, şeytanın yaratılışı şer değil. Ona tabi olmak şerdir. Bakın dedim, yaratılık üç kısımdır. Hayvanlar, insanlar, melekler. Hayvanlarla meleklere şeytan musallat olmaz, onların makamları değişmez, sabittir. Meleği şeytan musallat olmaz, hayvanı da olmaz. Onlar değişmez, aynı makamdadır. Ama insana dedim, şeytan musallat olur, insan bununla mücadele edip de şeytana galip gelirse melaikeyi geçer makamı. Eğer şeytana tabi olursa hayvanlıkta kalmaz, hayvandan da aşağı düşer. İşte bunu yapan dedim şeytandır. Şeytan olmasa bu dedim devamlı olarak makam şu olur. Mesela düşünün dedim bugün Ebu Cehil'le Ebu Bekir ikisi de bunlar dedim Mekkeli. Ama birisi şeytanın emrini dinledi, Ebu Cehil oldu. Biri şeytanı dinlemedi, Kur'an'ı dinledi. Ebu Bekir Sıddık olup âlâ illiğine yükseldi. Onun için şeytanın yaratılması şer değildir. Ona tabi olmak şerdir. Tamam. Ondan sonra üçüncü suale geçti. Ee, nenem dedi, rahmetli dedi, Ramazan'da şeytanlar bağlanır diye söylerdi. Nenemden duydum dedi bir tanesi. E ben de Ramazan'da bir suç işledim geldim dedi. Acaba şeytan bağlanıyor mu ya bağlanmıyor mu? Nenem mi bilmiyor dedi yani.
Vereyim.
Şeytan uydum geldim ben Ramazan'da. Nenem de şeytan Ramazanlarda bağlanır dedi falan. Sen ne yaptın dedim ben, ne suç işledin? E işte yaptık bir şey dedi.
Bak burası çok güzel. Ha, iyi dinleyin burası.
Yaptık bir şey falan dedi, söylemiyor. Dedim söyle bakalım ne yaptık? E dedi hırsızlık dedi. Bak çocuğum bizim dedim bahçelerimiz vardır. Biz dedim köpek bağlarız. Köpeğin bir zincir seviyesi vardır. İleriden dolaşırsan köpek tutmaz. Ama zincir seviyesinden geçersen köpek bağlama tutar. Sen Ramazan'da öyle bir suç işlemişsin ki şeytan bağlama, sürtünerek geçmişsin çocuğum dedim. Şeytan yakalamış. Şeytan bağlı. Şeytan bağlı da sen sürtünerek geçmişsin. Ramazan'da hırsızlık ne demektir?
Hiç ya.
Yani şeytan bağlı demek dedim kitaplarımızda. Şeytan bir ağaca sarılı değil. Şimdi bir hayvana dedim salıverirsin çok yerleri dolaşır. Ama ayağını duşaklarsan az mesafede dolaşır. İşte şeytan Ramazan'da ayakları duşaklanır, az mesafeye dolaşır. Fakat sen şeytanın tezir sahasına girmişsin.
Sürtünmüş de geçmiş.
<laughs> Şeytan seni yakalamış dedim. Onlar da güldüler. Ondan sonra orada bir kişi yatak varmış. Şeyli şeyli bir kardeş vardı Konya'nın. Sen burada kal Musa Bey dedi. Onlar aşağıya gittiler. Şimdi ben kulak misafir oluyorum. Vallahi diyor talebelerin hakkından gelinecek. Hoca bir konuştum yandık diyorlar. Bir şey sormayalım bunlara.
Araba böyle.
Ha.